Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle e, silinmiş verilerinizi nasıl kurtarabileceğinizi öğreteceğim. Sevgili dostlar, Mac veya Windows bilgisayarlar için geçerli olduğunu söyleyebilirim. Bunu Mac veya Windows bilgisayarlarınızdaki harici cihazlarda da kullanabilirsiniz. Misal flash bellek, daha sonra harici bir e, hard disk varsa bunlar için de kullanabilirsiniz. Ben denedim, kendisinin çalıştığını, programın çalıştığını gördükten sonra sizinle paylaşıyorum. Zaten bu konunun artık ehli olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü sürekli bu işin içinde olduğumuzu biliyorsunuz. Şimdi e, programımızın ismi dört D e, D I G adında. E, bu program ne işe yarıyor diye soracaksanız silinmiş tüm verilerinizi tek tıkla karşınıza getiriyor. Kendi bulut tabanlarıyla e, bu işlemi oldukça kolaylaştırmış bir platform önümüzde var. Ücretsiz sürümü mevcut, ücretli sürümü de e, ileriki e, süreçte sizlere anlatmış olacağım. E, bilgisayarınızda müzik, fotoğraf veya bir dosya silinmiş olabilir arkadaşlar. Bu silinmiş verilerinizi kurtarmak istiyorsanız e, bu programla işinizi halletmiş olacaksınız. Tabii sadece bilgisayar değil, bunun dışındaki harici cihazlarda, harici cihazlar flash bellek olabilir, e, hard disk olabilir. Yani e, sayamadığım kadar cihaz söyleyebilirim. Herhangi bir dosya türünü kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir dosya türünü de şunu e, şu şekilde açıklayayım. İşte P D F olabilir, P N G olabilir. Yani istediğiniz dosya uzantısını kurtarabilirsiniz ve bunu kısa bir şekilde halledeceksiniz. Çünkü bazen e, bilgisayardaki bütün verileri kurtarmaya çalışınca büyük bir zaman kaybı oluyor. Bu da e, bizler için e, güzel olmayan bir durum. Zaman kaybı olduğunu söylemiş olalım. E, herhangi bir cihazdan e, kurtarabileceğinizi söyledik. Bunlar dışında çökmüş bir bilgisayardan da verilerinizi kurtarabileceksiniz artık bu program sayesinde. Peki bu program güvenilir mi? Arkadaşlar ben denedim. Ee, büyük şirketlerle de çalıştığını gördüm. Onun için herhangi bir sıkıntı olmadığını gördükten sonra sizinle paylaşıyorum. Şimdi fazla uzatmadan bu programı nasıl kullanabileceğimizi ve bu programla verilerimizi nasıl kurtarabileceğimizi öğrenelim. Eğer ki programın ücretli sürümünü alırsanız yüzde otuzluk bir indirim sağlanacaktır. Onun da linkini açıklama kısmında görebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi sitemizin e, alan adı dört D dic teknosare nokta com diye geçiyor. Bunun linkini aşağıda paylaşmış olacağım. Başka programları indirmemek için aşağıdaki linkten Direkt gelebilirsiniz. Sevgili dostlar, ilk başta ana sayfada e, ne yaptıklarıyla ilgili bir yazı yazmışlar. İşte U S B, S D kartlardan veri kurtarabildiklerini, hatta bozulmuş bilgisayarlardan veri kurtarabildiklerini anlatmışlar. Bunun dışında bir de Mac ve Windows bilgisayarlar için uygun olduğunu söylemiş. Hemen aşağı kaydıralım. E, aşağı bölümde ise yüksek veri kurtarma oranı, yani verilerinizi yüksek bir ihtimalle kurtarabileceklerini ve güvenilirlik konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı anlatmışlar. Bunun dışında hangi dosya türlerini kurtarabileceklerini ve bu dosya türlerinin binin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizler için çok olumlu bir e, haber olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir cihazdan kurtarabilirsiniz. İşte e, az önce de bahsettik, flash bellek olsun, S D diskler olsun veya harici bir e, disk olabilir. Bir, bozulmuş bilgisayarlardan verilerinizi kurtarabilirsiniz bu program vasıtasıyla. Veri bütünlüğünüzü sağlayın. Yani daha önceki veriniz on megabayt ise yine on megabaytlık bir veri, e, bozulmayan bir veri gelecektir. Ücretsiz ön yüzleme ile yüksek verimlilik. Daha öncesinde sizlere hangi verinizi kurtarmanız e, açısından bir panel geliyor. Bu panelde hangi verinizi kurtarmak istiyorsanız onu seçerek kurtarıyorsunuz. Daha sonra güvenli olduğunu söylemiş ve üç tıkla bu işi bitirebileceğinizi anlatmış. Şimdi biz de e, bunun söylediklerini, sitenin söylediklerini uygulayacağız. Onun için direkt bilgisayarımız Windows olduğu için Windows panelinden indiriyoruz. Bakın yine burada e, bilgilendirmeler olmuş. Bu bilgilendirmelere tekrar döneceğiz. Ama bir programı deneyelim. Ücretsiz indirim bölümüne basıyorum ben. Siz e, denemek istiyorsanız ücretsiz indirebilirsiniz. Ama e, yüzde otuzluk bir indirim mevcut. Eğer ki indirimden yararlanmak istiyorsanız hemen elinizi çabuk tutarak aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. yüzde otuzluk bir indirim sağlanacaktır e, aşağıdaki linkten indirirseniz. Şimdi e, ben ücretsiz indirim bölümüne bir kere bastıktan sonra hemen açıyorum. Evet diyorum. Kurulumunu yapıyoruz. Install dedikten sonra kurulumu hemen gerçekleşiyor gördüğünüz gibi. Programın kurulumunu yaptıktan sonra bu şekilde bir panel önünüze geliyor. Programımızda ilk bölümde e, gördüğünüz gibi C diskinde, yani ana diskinizde e, verilerinizi kurtarabilirsiniz. Eğer ki burada bir veriniz silinmişse. Bunun dışında e, masa üstünde veya geri dönüşüm kutunuzdan veya bir dosyanızı kurtarabilirsiniz. Bu seçenekleri sunmuş. Bunun dışında aşağıda da yine kurtarma işlemi yapabileceğiniz birkaç seçenek bulunuyor. Diyelim ki ben geri dönüşüm kutusundaki verilerimi tekrardan kurtarmak istiyorum. Sildiğim verileri. Hemen ne yapmam gerekiyor? Bir kere bu e, bölüme tıklamam gerekiyor. Bu bölüme tıkladıktan sonra Start bölümüne basıyoruz ve hangi dosya türünü kurtarmak istediğinizi seçiyor. E, isterseniz tüm dosya türlerini kurtarabilirsiniz. Eğer ki özellikle kaybettiğiniz bir resminiz veya bir videonuz varsa bunları tikli bir hale getirmeniz gerekiyor. Ben sadece resimlerimi kurtarmak istiyorsam bunu tikli bir hale getirip Scan Selected File Type bölümüne bir kere bastığımda verilerimi yavaşça önüme getirecek ve dosyalarınızın büyüklüğüne göre verileriniz karşınıza gelecektir. Kurtarma seçeneği bulunacaktır. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi panelimiz oldukça rahat ve verilerimizi oldukça kolay bir şekilde kurtarabileceğimiz bir program karşımıza geliyor. Hemen yine web sitelerine gidelim. Web sitelerinde daha neler olduğunu görelim. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bir ücretsiz olarak deneme sürümünü indirebiliyorsunuz veya e, satın alabiliyorsunuz. Sürekli böyle dosyalarınız kaybolabiliyor, kayboluyorsa yapmanız gereken şimdi satın al butonuna basarak paketleri incelemektir. E, ilk paketimiz kırk beş dolar, ikinci paketimiz ise elli beş dolar, üçüncü paket altmış beş dolar olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar, paketlerin bir aylık, bir yıllık olduğunu görebiliyorsunuz ve e, ödeme yöntemlerinin de farklı olduğunu, işte kredi kartınızla ödeme yapabileceğinizi, PayPal eğer ki güvenmiyorsanız PayPal'la da ödeme yapabileceğinizi görebilirsiniz. Burada da bir bilgilendirme formunun olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar, bugün sizlerle dört D D I G programıyla nasıl verilerimizi kurtarabileceğimizi öğrendik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir.
Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi e, aslında verilerimizi tek tıkla kurtarabileceğimizi gördük. Farklı yapıdaki dosyaları tek tıkla kurtarabilecek tek program olduğunu söyleyebilirim. Bugün sizlerle dört D D I G programının nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını öğrendik. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.